Haber7 Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün Oppo Reno7 incelemesiyle karşınızdayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk Çinli sponsoru olarak tarihi bir işbirliğine imza atan Oppo, Türkiye'de üretilen yeni telefonu Reno 7'yi satışa çıkardı. Reno7 tasarım ve rengiyle kendini diğer telefonlardan ayırıyor. Arka taraftaki üçlü kamera bloğunun tasarımı ise oldukça başarılı olmuş. Reno 7'ye tasarım ile başlayacak olursak, Reno7 tasarım ve rengiyle kendini diğer telefonlardan ayırıyor. Telefonun arka yüzeyi deri bir malzeme ile kaplanmış durumda ve bu alanın hissiyatı oldukça güzel. Arka taraftaki üçlü kamera bloğunun tasarımı ise oldukça başarılı olmuş. Telefonun güç düğmesi sağ kenarda, ses tuşları ise sol kenarda konumlandırılmış. Bu tuşların hemen üzerinde ise micro SD kart ve sim kart çekmecesi yer alıyor. Alt kenara geldiğimizde ise burada sırasıyla 3.5 mm jack, USB-C portu bulunuyor. Ayrıca Reno 7'nin IPX4 sertifikalı bir telefon olduğunu ve böylece toza ve su sıçramalara karşı dayanıklılık gösterdiğini de söyleyelim. Reno 7'nin ekranı 6.43 inç boyutlarında AMOLED panelden oluşuyor. 1080'e 2400 piksel çözünürlüğünde görüntü üreten bu ekran 20'ye 9 en boy oranına sahip. Ayrıca Gorilla Glass 5 ile de korunuyor. Ekran tazeleme hızında ise 90 Hz'e kadar yükseltebiliyoruz. Ayrıca ekran altı parmak izi okuyucusu da bu telefonla beraber bizlere sunuluyor. Android 12 işletim sistemi ve ColorOS 12.1 arayüz sürümüyle kullanıcılarla buluşan telefon, Snapdragon'un 680 Yonga setinden güç alırken Adreno 610 CPU ve 8 GB'lık kapasiteli bir RAM eşlik ediyor. Dahili hafızası ise 128 GB. Reno 7'nin bataryası ise 4500 mAh kapasitesinde. Sahip olduğu işlemci ve AMOLED panel düşünüldüğünde bu değer oldukça iyi. Reno 7 ile 60 Hz'lik ekran tazeleme hızında Wi-Fi ile 20 saate yakın bir süreyle internette gezebiliyoruz ve video izleyebiliyoruz. Reno 7'nin beni şaşırtan tek noktası ise kutusundan şarj aletinin çıkmıyor olması oldu. Reno 7'nin ana kamerası 64 megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kamera f1.7 diyafram açıklığına sahip olan 26 mm'lik faz algılamalı otofokus da içeriyor. İkinci kamera ise Oppo tarafından mikroskop kamera olarak adlandırılmış durumda. Bu kameranın etrafında ise bir ring flash bulunuyor. Bu mikroskop kamera ile 15 ve 30x yakınlaştırma ile çekimler yapabiliyoruz. Oldukça da güzel sonuçlar verdiğini belirtmekte fayda var. Telefonun üçüncü kamerası ise 2 megapiksellik derinlik sensörü. Bu kamera yoluyla da portre fotoğraflarda alan derinliğiyle daha iyi çekimler sağlayabiliyoruz. Öte yandan hem arka hem de ön kamerada Gyro AIS desteği bulunuyor. Bu da video çekerken oldukça fazla işimize yarıyor. Son olarak ön kameradan bahsedecek olursak önde 32 megapiksellik bir selfie kamerası mevcut. Bu kamera portre çekimler yapmaya da olanak sağlıyor. Son değerlendirmeye gelecek olursak Reno 7 tasarımı oldukça derli toplu ve hoş bir telefon olmuş. Batarya, ekran ve işlemci seçimleri güzel sonuçlar verirken kamera tarafında da rakiplerinden ayrışan özellikleriyle ön plana çıkıyor.